Sevgili izleyiciler, yepyeni bir test sürüşüyle daha sizlerle birlikteyiz ve bu bölümdeki test konuğumuz B M W i dört. Evet, dört kapılı kupe modelini birlikte mercek altına alacağız markanın. Son derece sportif bir görünüme sahip olduğunu öncelikle söyleyelim ve iki farklı versiyonla Türkiye'de satışa sunulduğunu belirtelim. Bizim şu an kullanmış olduğumuz versiyon eDrive kırk olarak adlandırılan versiyon ve giriş donanım seviyesinde. Bunun bir de M elli versiyonu var. Çok çok daha sportif bir versiyonu olduğunu söyleyebiliriz. Peki iki versiyon arasındaki farklılıklardan biraz size bahsedeyim. Şu an kullanmış olduğumuz otomobilde seksen dört K W'lik bir bataryaya sahip olduğunu söyleyelim. İki otomobil de aslında seksen dört K W gücünde bir bataryaya sahip. Otomobilin altına yerleştirilmiş bir şekilde bulunuyor bu bataryalar. Ee, şu an kullandığımız araçtaki elektrikli motor üç yüz kırk beygir yaklaşık güç üretiyor ve bununla birlikte de beş nokta yedi saniye gibi bir zamanda sıfır yüz kilometre hızlanmasını tamamlıyor. Maksimum hızı ise yüz doksan bir kilometre civarında. Bu bataryası ve bu motoruyla birlikte menzili ise yaklaşık beş yüz doksan kilometre olarak fabrika verilerine göre verilmiş. Tabii ki biz buradaki test sürüşümüzde tam beş yüz doksan kilometreleri yakalayamadık. Daha çok şehir içerisinde bu otomobili kullanma fırsatı bulduğumuz için dört yüz dört yüz elli kilometre rahatlıkla görebildiğimizi söyleyebilirim. Ee, iki tekerlekten arkadan itişli, iki tekerlekten çekişli bir sisteme sahip. M elliye gelecek olursak en sportif versiyonu. Ee, onun motoru ise tam beş yüz kırk dört beygir gücünde ve yaklaşık sekiz yüz Newton metre gibi inanılmaz bir tork sunuyor. sıfır yüz kilometre hızlanmasını ise spor otomobillerin çoğunu kıskandıracak, hatta çoğundan iyi olacak bir değer üç nokta dokuz saniyede tamamlıyor. Maksimum hızı ise iki yüz yirmi beş kilometre ile sınırlandırılmış. M ellinin, e, buradaki şu an kullanmış olduğumuz eDrive kırktan farkı ise dört tekerlekten çekiş sistemine sahip ve adaptif süspansiyon sistemi gibi son derece sportif özellikleri de içinde barındırıyor. Onun ise menzili yine aynı, e, batarya hacmine sahip, seksen dört K W'lik bir bataryaya sahip. Onun menzili ise yaklaşık, e, yetmiş kilometre daha az, beş yüz yirmi kilometre gibi fabrika verilerine göre belirtilmiş. Evet, genel olarak teknik özellikler bunlardan ibaret. Tabii ki elektrikli otomobillerin olmazsa olmazı şarj konusundan da biraz sizlere bahsedeyim. Bu iki otomobilde tam iki yüz K W'lik son derece yüksek hızlı bir şarjı destekleyecek şekilde tasarlanmış. iki yüz K W'lik bir şarj istasyonu bulmak birazcık Türkiye'de zor altyapı sebebiyle, ama eğer böyle bir şarj istasyonu bulursanız E, yaklaşık on dakika gibi bir sürede yüz altmış dört kilometre gibi bir menzili elde etme şansını yakalıyorsunuz. Yani yüz altmış dört kilometreyi hemen dolduruyor aracımız. Peki elli K W'lik Türkiye'de rastlayabileceğimiz cinsten elli K W'lik bir hızlı şarj istasyonu birçok yerde rastlayabiliyoruz. Özellikle büyük şehirlerde. Bunlarda ise yüz kilometrelik menzili yaklaşık on sekiz dakika bir zaman içerisinde kazanmanız mümkün oluyor. Onun dışında yine, e, böyle bir yüksek şarja şarj ettiğiniz zaman yaklaşık kırk kırk beş dakika veya bir saat civarında da aracın tamamını şarj etmemiz mümkün. Evet, bunlar genelde, e, genel olarak size anlatabileceğim teknik özellikler. Şu an kullanmış olduğumuz otomobilin donanım ismi eDrive kırk ve M paketi olarak tasarlanmış. Yani M paket nedir? B M W'de aslında alıştığımız, e, detaylardan bir tanesi en sportif versiyonu olduğunu söyleyebiliriz. Ufak tefek dokunuşlar var, sportif dokunuşlar var bu otomobilde. Dış tasarımından öncelikle başlayalım. E, dört serisini biliyoruz zaten, son derece beğenilen. Özellikle dört serisinin Gran Coupe versiyonunu düşünelim. dört kapılı ve kupe tasarıma sahip son derece şık ve sportif bir otomobil. Tabii ki i dörtte bundan farklılıklar var. Bazı yerlerde mavi detaylar kullanılmış. Tamponlar hava girişleri açısından, e, daha efektif olarak kullanılmış. Hava girişleri daha sık, bol ve farklı şekilde. Çünkü, e, buradaki aerodinamik sürtünme katsayısının az olması elektrikli otomobiller için çok önemli. Yine jant grubu yine bu elektrikli otomobile uygun bir şekilde sürtünme katsayısını arttırmayacak şekilde tasarlanmış. Bu gibi farklılıkları ön tarafta görüyoruz. Lazer, e, L E D farlar olarak adlandırılan far grubu son derece başarılı. B M W'nin birçok modelinde kullanmış olduğu teknik detaylardan bir tanesi. Yine arka tarafta da, e, durum aynı şekilde, aynı sportifliği koruyor dört serisiyle. Sadece egzoz çıkışları yerine altta elektrikli bu versiyon olan i dört versiyonuna uygun bir şekilde farklı bir difüzöre yer verildiğini söyleyelim. Kapı kolları yine aynı şıklıkta, dış dikiz aynaları yine gövde renginde tasarlanmış ve şu an kullanmış olduğumuz gri de aslında son dönemin, e, en çok dikkat çeken, en çok beğenilen popüler renklerinden bir tanesi. Bu otomobile de açıkçası çok yakışmış. Dış tasarımla ilgili birçok detayı sizlere anlatma fırsatı buldum. Dilerseniz iç mekandan da biraz bahsedelim. İç mekanda ilk olarak en çok dikkat çeken detay, elektrikli otomobillerde ilk olarak i X ile birlikte kullanılan gösterge panelinin ve multimedya ekranının bütünleşik olarak tasarlanması ve yeni multimedya ekranı, B M W'nin yeni multimedya ekranının teknolojik özelliklerinin bu otomobile aktarılmış olduğunu görüyoruz. Son derece başarılı. Burada, e, multimedya ekranını dokunmatik olarak buradan, e, ko-, kumanda etmeniz mümkün. Onun dışında yine Orta konsolda bir döner buton var. Onun üstünde dokunmatik bir touchpad var veya bunu bir joystick gibi kullanmanız da mümkün. Yani her iki şekilde de kullanabiliyorsunuz. Tabii sadece dokunmatiğe bağlı kalmıyorsunuz. Bu bence güvenlik anlamında önemli bir detay. Aracımızda Apple CarPlay ve Android Auto gibi telefon bağlantı sistemleri var. Bunları kablosuz olarak da gerçekleştiriyor. Kablosuz demişken şu an ben mesela telefonumu koydum. Burada bir göz var. Kapaklı bir göz. Bu kapaklı göz tabii çok şık. E, burayı kapattığınız zaman içerideki bütün dağınıklığı yok edebiliyorsunuz. Burada birçok eşyanız gözükmüyor. Ve bu kapaklı gözün içerisine telefonunuzu yerleştirdiğinizde ise eğer telefonunuzun kablosuz şarj özelliği varsa burada kendi kendine şarj olabiliyor. Evet, malzeme kalitesi tabii ki böyle bir premium segmentteki bir otomobil için son derece başarılı ve beklenen seviyede, yumuşak dokunuşlu, e, kaliteli malzeme, kalite algısı arttırılmış malzemelerin kullanıldığını söyleyelim. Kokpit tasarım genel olarak B M W'lerin sedan modellerinden e, görmeye alıştığımız şekilde yakın tasarlanmış. Yani üç serisi ve beş serisinde çok benziyor. Ortada karbon görünümlü bir dekor malzemesi var. Parlak bir malzeme. Bu son derece şık. Koltuklar son derece başarılı, ergonomik. O B M W karakterinin, yani B M W'nin sportif sürüş karakterini yansıtan koltuklar ve sürüş esnasında da sürücüyü çok iyi sarıyor ve e, virajlara giriş çıkışlarda da e, açıkçası bir konfor sağladığını söyleyebiliriz. Direksiyon simidinin sol ve sağ tarafında butonlar var. Sol tarafındaki butonlar adaptif cruise kontrol sistemi, e, şerit takip sistemi ve şerit destek sistemi gibi birçok şeyi buradan ayarlayabiliyoruz. Önümüzdeki araçla mesafemizi ayarlayabiliyoruz. Yani bütün bunları aslında devreye soktuğumuz zaman bu otomobil yarı otonom bir otomobil haline geliyor. Yani direksiyon gene tabii tutmanız gerekiyor ama neredeyse kendi kendine gidiyor. Şerit değiştiremiyor ama öndeki araca göre mesafesini koruyor. Duruyor, kalkıyor. Birçok şeyi kendisi yapıyor ama tabii ki tamamen kontrolü ona bırakmanıza hala izin vermiyor. Direksiyonun ortasında yine deri bir parça var. Üç kollu sportif bir direksiyon. Ee, onun içindeki logonun etrafında ise mavi detayı görüyoruz. Evet, B M W'nin elektrikli otomobillerinde bu mavi detayı sık sık görüyoruz ve bundan sonra da karşılaşacağız. Alt tarafta fiziksel olarak, yani multimedya ekranının alt tarafında fiziksel olarak aslında yine dokunmatik tuşlar diyebiliriz. Fiziksel görünümlü dokunmatik tuşlar. Sadece ses açıp kapatma ve döner butonunun haricinde yerleştirilmiş en çok kullanılan, sık kullanılan butonlar burada. Ön cam rezistansı, arka cam rezistansı, e, multimedya sisteminde şarkı değiştirmeye yarayan bir flaşörler ve ses açıp kapatma döner butonuna da burada yer verilmiş. Burada bir kapaklı göz olduğunu söylemiştim. Burada çift bardak tutucu var. Son derece şık tasarlanmış Vites kolumuz var ama aslında buna vites diyemeyiz artık. Çünkü o otomobillerde şanzıman yok. Bu e, yönlendirici kolu diyebiliriz belki de. E, bunun iki farklı modu var. Bir brake modu var, bir de drive modu var. E, drive modu standart modu. Brake modunu aldığımız ise neredeyse otomobili tek pedal, pedalla kullanma şansına sahip oluyorsunuz. Mesela şu anda brake modunu aldığım zaman rejenerasyonu çok yoğun yaptığı için neredeyse frenler gibi otomobili tek pedalla kullanma burada imkanı size sunuyor. Yan tarafta bir döner butonun, ortadaki multimedya ekranını kontrol edeceğimiz bir butonun olduğunu söylemiştim. Solda sürüş modlarının düğmeleri yer alıyor. Sport, Comfort ve Eco Pro gibi üç tane farklı sürüş modu var. Bunların görselleri de multimedya ekranında çok şık bir şekilde yer alıyor. Bunun animasyonlarının çok güzel olduğunu söyleyelim. M donanım seviyesini kullandığımızı söylemiştim. E, gösterge panelinin sol üst köşesinde bu M logosunu da görmek mümkün. Otomobilimiz siyah tavan döşemesiyle tasarlanmış. İçeride tabii bir miktar karanlık ortam sağlıyor ama şu an görmüş olacağınız üst taraftaki geniş sunroof sayesinde bu karanlık ortamı yenmek mümkün. Mesela şu an açtık ve böyle bir havada, aslında tabii şu an güneşli bir hava. İçerisi zaten daha çok ışık alıyor ama daha kasvetli kapalı havalarda burayı açtığımız zaman çok daha ferah bir ortama ulaşmak mümkün. Tabii bu tamamen de açılabiliyor geriye doğru. E, tam bir sunroof gibi. Son olarak otomobilimizin sürüş hissiyatından bahsedeyim. Adaptif direksiyon sistemi sayesinde özellikle şehir içerisindeki yumuşak e, hal aldığı için direksiyon son derece kolay manevralar ve park manevralarına ulaşabiliyorsunuz. Ama aynı zamanda otomobilimizi spor konuma aldığımızda ya da individual, yani özelleştirme seçeneğinden direksiyon sertliğini özelleştirdiğimiz takdirde, sertleştirdiğimiz takdirde ise e, daha hızlı süratli otoban gibi yollarda ise daha bir güven duygusu telkin ettiğini söylersek yanlış olmayacak. E, ve otomobilin tabii B M W'nin karakteristik özelliklerinden biri o sportif sürüşe çok uygun bir şekilde tasarlandığını söyleyelim. Aynen i dörtte de tıpkı içten yanmalı motorlarda olduğu gibi viraj kabiliyeti son derece başarılı, hafif sert bir süspansiyona sahip. Bu B M W'lerdeki o sportif karakterin aslında geri dönüşü diyebiliriz ama bu tutunma konusunda geri tepki veren bir detay olduğunu söyleyebiliriz. Evet, birazcık size rejenerasyon sisteminden bahsedeceğim. Ee, B M W'deki en önemli teknolojilerden biri adaptif rejenerasyon sistemi. Şu an kullandığımız otomobilde de yer alıyor. Adaptif, yüksek, orta ve az şeklinde farklı seçenekleri var. Azı aldığımız zaman otomobil daha az rejenerasyon yapıyor ve dolayısıyla frenleme esnasında veya motor freni esnasında e, kazanılan enerji kazanımını daha az seviyede tutuyor. Otomobil daha akıcı bir hal alıyor. Ortada birazcık daha şiddet artıyor. Yüksekte ise en şiddetli versiyonu. Az önce bahsettiğim brake modda ise e, ondan da şiddetli resmen bir fren yapacak şekilde otomobili kullanmanıza yarıyor. Yani şöyle söyleyeyim, akülü arabalar vardır ya çocukların kullanmış olduğu, onlar gibi tek pedalla ayağınızı gazdan çektiğiniz anda aslında otomobil direkt frenlemeye geçiyor. Kuvvetli frenlemeye geçiyor. Bu sayede tek pedalla otomobili kullanabiliyorsunuz. Bir de adaptif sistem var. Bu otomobilde, yani B M W'nin aslında e, alameti farikalarından bir tanesi. Yine bu e, elektrikli otomobillerindeki en önemli özelliklerinden bir tanesi. Otomobil trafiğin yoğunluğun, yoğunluğuna göre bu rejenerasyon sisteminin şiddetini de kendisi ayarlıyor. Mesela şu anda öndeki otomobili fark ediyor ve mesafenin kısaldığını fark ediyor. Rejenerasyon sistemini daha fazla devreye sokuyor ve daha çok kullanmaya başlıyor bu sistemi. Çünkü sizin duracağınızı algılıyor. Ama açık trafikte ise tam tersi, ayağınızı gazdan çekseniz bile rejenerasyonu çok fazla kullanmıyor. Böylece otomobilin akıcılığını kaybetmesini de engellemiş oluyor. Bence son derece başarılı bir özellik. Evet, B M W i dört benim son dönemde beğendiğim kupe sedan otomobillerden bir tanesi. Çok sportif bir görünüme sahip. Bugün kısa süremiz içerisinde sizlere birçok özelliğinden bahsetmeye çalıştım ancak aslında anlatılabilecek bu otomobille ilgili çok daha uzun kelimeler, cümleler var. Süremizin yettiği kadar sizlerle izlenimlerimizi paylaşmaya çalıştık. Umarız keyifli dakikalar geçirmişsinizdir. Bir başka test sürüşünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.